Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Instagram hesabımızı nasıl herkese gizliye çevirebiliriz, bunu göstereceğim. Çok uzatmadan videomuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, video başlamadan önce bu tür kısa videolar çekiyorum şehir dışında olduğum için. İstanbul'a dönünce uzun videolar gelecek. Şimdiden kusura bakmayın. Bu tür kısa videolar çekiyorum. İstanbul'a dönünce yaklaşık 8-10 dakika arası videolar gelecektir. Bu tarz videolarla idare edin. Şimdi ben anlatıyorum. Arkadaşlar şimdi Instagram'a giriş yapalım. Bu arada hala kanala abone olmayan varsa abone oluyoruz. Bu videonun üst sıralara çıkması için de beğeni atıyoruz. İstediğiniz bir video varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Buradan hesabımıza giriş yapıyoruz. Şöyle 3 noktaya tıklayalım. Ayarlar dedik. Gizlilik ve burada gizli hesap benim hesabım şu anda. Bunu buradan geriye çekerek hesabımı gizliden alabiliyorum. Böyle herkes görebiliyor hesabımı. Fakat ben şu anda gizli hesapta kullanıyorum. Bu şekilde gizli hesap yaptım. Arkadaşlar bunu işletme hesaplarında yapamıyorsunuz. İşletme hesapları hep açık oluyor. Bunu kişisel hesabınıza çevirmeniz lazım yapmak için. Dediğim gibi uzun videolar 1-2 hafta sonra gelecektir. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmuyoruz. İstediğiniz bir video varsa yorumlar kısmında belirtiyorsunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.